Zaman insanlar için en demokratik olarak dağıtılmış kaynaktır. Bir günde 24 saat, 1440 dakika, 86.400 saniye vardır. Bir haftada ise 168 saat vardır. Zamanın nasıl geçeceğini sen belirlersin. Dün geçti, yaşandı ve geride kaldı. Yarının sana neler getireceğini bilmiyorsun. Onun için şu anın kıymetini bil ve anı yaşa. Anı değerlendir. Ömür telafisi olmayan bir sermayedir. Zaman ise en büyük ganimettir. Zamanın kıymetini bilene İbnül Vakt denir. İbnül Vakt zamanın çocuğu demektir. Nasıl ki bir insan pazar yerine gider, araştırma yapar. Hani en ucuz, en kaliteli yer neresiyse oradan alır ya. İşte insan zamanını da böyle değerlendirmesi lazım. O an içerisinde, şu an içerisinde en değerli şey neyse, bize en kazanç verecek şey neyse onu yapması lazım. İşte böyle yaptığımız zaman zamanımızı iyi bir şekilde geçirmiş oluruz. Ve zamanın çocuğu İbnül Vakt olmuş oluruz. Şu an içerisinde yapılması gereken en hayırlı, en iyi şeyleri yapmaya zamanın çocuğu, zamanını iyi geçirmek denir.